Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Enerjisa ile devam edelim. Teknik bandı Enerjisa şirketimiz tarafında da yükseliş yönlü eğilimler tam beklemiş olduğumuz gibi devam ediyor. Enerjisa tarafında yükselişler gelebilir. Performans bekleyin. Şirket dönecek ve performans ortaya çıkacak diye anlattım sizlere iki Kasım tarihi itibariyle. O günden beri de beni yanıltmadı. Görmüş olduğunuz şu yatay kanal bölgesi son fiyat, son fiyat derken hakikaten son fiyatlar da oldu. Ve performans altına inmeden gerçekleşti. Görmüş olduğunuz kanal bölgesini bak takip edin. Görüyor musunuz? Fiyatlardan dönüşler geldi. elli iki, elli altı bölge aralığı önemliydi. Ben elli dörtten beri anlatıyorum sizlere. Bu elli iki, elli dört, elli altı bölge aralığı üstünde kapanışlar gelmeli. Bunlar kritik fiyatlar. Buradan dönüşler gelmeli diye ifade ettik. bir. Dönüşler geldi. iki. Düşen bant kırıldı. Şirket açıyı değiştirdi. Kendini trend gördüğünüz gibi ortaya çıkarttı. Hala trendlerde devam. Aynı zamanda ediyor. Buradan başladığı düşüş yönlü eğilimleri şirket sona erdirdi burada biliyorsunuz ki. Bu da hala devam ediyor. Trend de ortaya çıktı. Bak trend değilse de şu anda şirketin altmış bire denk geliyor. Onu da buraya not hep beraber alalım. Gayet iyi gidiyor Turkcell. Hiçbir sorun yok. yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamalarının altındaydı. Açtı, geçti, üstüne attı, yıktığını inşa etmeye başladı. R S I zayıftı. elli referansın altında kalıyordu. Hepsinin üstüne attı, trendler ortaya çıkarttı. Beklediğimiz gibi. Kasım'dan beri dönmeli diye anlatıyoruz. Bir, bir buçuk aya yakın oldu. Dönmeye devam ediyor. altmış altılı fiyatta kadar da yükselişini sürdürdü. elli dörtten beri beklediğimiz Turkcell şu ana kadar yüz Enerjisa, Turkcell diyorum düzeltme. Enerjisa e, dönüşünü yaparak burada baktığımızda yüzde yirmi dört oranında bir yükseliş yönlü eğilimler yaşadı. Şirketin ucuz olduğunu ifade etmiştik. Hala da ben görüşümü o günden beri sürdürmekteyim ama aşırı artık eski ucuzluğu yok, ayrı. Ucuz fiyatlar bellidir.
O yüzden buralar ucuzdu. Şimdi dönmeye başladı. Hareketler devam edecek. Hiçbir sıkıntımız yok. altmış biri izliyoruz. altmış birin üstünde kapanışlar yaptıkça momentum kaybetmez, merak etmeyin. altmış bir altmış ikiye odaklanın. altmış bir altına inmeyen altmış iki üstü fiyattan Enerjisa gördüğümüz sürece zaten herhangi bir sorun yok. elli iki elli altı zaten band devam ediyor. altmış bir altmış ikide ara bandı. Momentum noktası. Performans devam edecektir anlamı taşıyor bu da. altmış yedi beklersin, altmış dokuz beklersin, yetmiş iki beklersin. Her türlü performansın önü açık. yetmiş bir yetmiş ikiye kadar performans beklersiniz. Ama ne zaman gider yetmiş ikiyi aşıp geçer. yetmiş iki üstünde şirket istikrar sağlar. Ha, o zaman işler değişir. O zaman gerçekten hakikaten asıl yükselişler, asıl rekorlar o zaman gelir bilginize. Ve Smart Güneş ile devam edelim. Teknik banda Smart Güneş Enerjisi şirketimiz tarafında ise güçlü pozitif unsurlar dikkat çekiyor. Hala olağan dışı bir performans yapmadı gördüğünüz üzere. Yani evet, yavaş yavaş gördüğünüz gibi tepkilere doğru gidiyor ama hala evet arkada da R S I artık güçlenmeye başlıyor. Evet, bir değişimin olduğunu kesinlikle ifade edebiliriz ama hala yeterli değil. Tamam, çöküşler durdu. Kimse aksini de iddia etmiyor. Bak genel itibariyle çöküş yönü eğilim bandı bak burasıydı. Yani genel itibariyle en kötüsü bitti diye ifade etmiştik hatırlarsanız ki. Şu otuz beş, otuz iki bölge aralığı bunlar son fiyatlar olmalı diye aktarmıştık hep beraber. Tamam oldu da güzel, bak bu bir. Görmüş olduğunuz gibi bak bir dönüş, iki dönüş, üç dönüş, dört dönüş, beş tutunma dönüş, altı devam, bak yedi devam yine. Tamam, hala devam ediyor şüphesiz, bu bir. Güzel, bak bu açıdan durdu. iki. Şirket tarafından yirmi günlük ve elli günlük hareketli ortamın üstüne atıldı. R S I düşüşü durdurup yavaş yavaş elli referansın üstüne atıp o, o mevcut zayıflığını, o sürekli düşüş yönüne eğilimini yavaş yavaş bak yukarı yönü bırakmaya başladı. Bunlar evet iyi olarak değerlendirilebilir ama yeterli değil. Yani iş bu kadarla yürümez. O yüzden Smart'a biraz daha hareket gelmesi lazım. Yani burada dik düşen bantlar kırılmadı mı? Kırıldı. Baktığınız zaman. Bu yine bakın buradan gelen düşen bant aşılmadı mı? Aşıldı. Yani genel itibariyle incelendi, bu da ifade edilmeli. altı parametre iyi gözüküyor. Kimse aksini iddia etmiyor ama yeterli değil. Şimdi yeterli değilden kastım şu. Şirketin hala yatay bölgesinin altında olması, yüz ve iki yüzün hareketli ortalamasının hala altı fiyatlıyor olması ve daha sonra da pozitife dönmesi için de onuncu parametreye girmesi lazım. Yani on koşul var. on koşuldan altısı tamam ama bunlar basitler. Yani çöküş durdu. Ben tepkiye gidiyorum demek bu. Ama daha inşaya başladım. Artık dönüyorum. Pozitifim. Önüm yönüm yukarına açık. İşte yukarısı artık hedefler bekletiyorum. Hala bu yok. Haberiniz olsun. Peki bunları nasıl yapması lazım? Nasıl yapacak bu şirket bunları şimdi? Bir, şirketin önce bir ilk atağını yapması lazım. İlk ataktan kastım benim kırk iki. Yani şu kırk ikili rakamların kırk iki lira altmış kuruşun, hatta tam fiyat vereyim ben size, kırk iki altmışların üstüne atacak ki evet diyelim bu banttan kurtardı kendini. Yani şirket otuz iki otuz beşten dönüyor ama tepkiden çıktı.
kırk iki altı yüz ile tepkiden çıktı. Değişim başlatacak, ilk adım attı diyebilelim. Daha sonra şirketimiz yükselmeye başlayacak. kırk iki altı yüzün üstü kapattıkça nereye doğru gidecek biliyor musunuz? kırk beş beş yüz ile kırk yedi beş yüze doğru ilerlemeye başlayacak. kırk beş beş yüz, kırk yedi beş yüz ilk gideceği nokta. Ondan sonra bakacağız bakalım kırk yedi beş yüz aşılabiliyor mu? Aşıldı mı? Tamam diyeceğiz. Konu kapandı. Bundan sonra şirket artık iki yüz günlük ortalamayı da aştı. Geriye de kırk dokuz kalacak. kırk dokuzların üstüne attık mı da isteyen bunu elli yuvarlayabilir. Konu kapanacak. Tam pozitife geçecek. Yani tam pozitif ne demek? Ondan sonra istediğin her hedefe bekle. Bunlar lazım bize sevgili dostlar. Yani daha şirket tepkiden çıkmadı. Ee, gene itibariyle baktığınızda. Tepkiden çıkmadı. Ee, kırk beş beş yüz, hadi kırk yedi beş yüz diyelim biz ona. kırk yedi beş yüz hala kırılıp değişim başlamadı. elli üstüne atıp pozitife dönmedi. Yani bunlar şart. Bu on kriter. Bunlar zamanla oluşacak tabii. Kolay değil bunlar. Bunların inşası zaman alacak ama bunlar böyle ilerlemeye devam edecek. Yani konumuz bu olacak. otuz iki otuz beş bandını takip hala ediyoruz. kırk iki altı yüzü kırsın, tepkiden çıksın. İlk adımı atsın. kırk yedi beş yüzler aşılsın. Şirket şöyle kırk yedi kırk yedi beş yüzler aşarak rahatlasın. elli üstüne çıksın, konuyu kapatsın. Tam pozitife dönsün. Ondan sonrası kolay diyeceğiz bilginize. Ve Astor Enerji ile devam edelim. Teknik banda Astor Enerji şirketimiz tarafında ise sizlerle yükseliş yönüne eğilimlerine bakın gördüğünüz gibi devam ettiğini ifade ediyoruz yaklaşık bir aydan bu yana. O negatifliğinin bittiğini ifade ediyoruz. Çünkü neden? Düşen bantlar kırıldı. Ara düşen bant vardı. O aşıldı biliyorsunuz ki bunlar hep önemli gelişmeler. Bir türlü aşılamayan dirençler bak. bir geri çekilme, iki geri çekilme, üç, dört, beş geri çekilme, altı kırdı geçti. Bu bir. E, düşüşler durdu. Şu kanal itibariyle daha fazla şirket abartmadan bu işi kıvırdı farkındasınız. Bak şuradaki kanal bölgesi itibariyle dönüşler gerçekleşti. Bu kanal bölgesi de şu anda altmış dört ila altmış, e, altmış dört ila yetmişli bant aralığına denk geliyor. Onu buraya not alıyorum. Buradan çöküş durdu, dönüşler başlamıştı. Trendler gördüğünüz gibi ortaya çıktı. Trend hala devam ediyor ki şu anda seksen yediye denk geliyor. seksen yedi altına inmeyen, doksan, seksen yedi altına inmeyen, doksan bir üstü fiyatlayan kalan bize bir aynı zamanda Astor Enerji gerekiyor. Bu hala devam ediyor. Güzel. Yani ara momentum noktasında şirket hala üzerinde. R S I güçlendi. elli referansın üstünde hareketli ortalama şirket üzerinde her şey gayet güzel kontrol altına ilerlemeye devam ediyor. E, doksan bir var. Momentum kaybetmemiş. seksen yedi var. Herhangi bir şekilde orta vadeyi şirket bozmamış. E, ara bant var. seksen iki hala devam ediyor. Ana bant altmış dört yetmiş uzun vade. Her şeye bakarsan her şeyin gayet iyi olduğunu, eski kanallarına girdiğini görebilirsiniz. onda on parametre. Ama bir ama yine var. Şimdi bu her şey güzel ama tek bir nokta kaldı. Yani kıvırmamız gereken. Bu büyük düşen bant yani. iki bin yirmi üçlü yıllardan gelen bir bant. O da üst banda denk geliyor. Şu kırmamız gereken yer sevgili dostlar. Oraya doğru gidecek. O noktayı aşacak, geçecek. Sonra rahatlayacağız, merak etmeyin. Yani hareketler gerçek olacak. Yani daha önce de çünkü buraya gitti, aşamadı, geri çekildi. Yine buradan seksen ikiden döndü, yine yükseldi yüz yirmi yüz yirmi beşe, yine aşamadı, yine geri çekildi.
Şimdi bak tekrar dönüyor buradan gördüğünüz gibi. Bak görüyor musunuz? Tekrar dönüyor buradan. Bak yine de buraya doğru gidiyor. Buraya aşması tam pozitife çekecek tahta. Yani son golü atacak diye ben düşünmekteyim. Bu rakamda yüz yedi rakamın üstüne atan, yüz on bir üstü kapatan bir Astor'a denk geliyor. Bir de bu işi kıvırırsak tam olacak. Yani şu anda şirketin hedefi yüz altı, yüz yedi, yüz on, yüz on bir. Bu fiyatlar yüz altı, yüz on iki de diye de yuvarlayabilirsiniz olur. Bu yüz altı yüz on iki bölge aralığı şirketin şu anki hedefi. Oraya doğru gitmesini, oraya ulaşmasını hep beraber bekliyoruz. Oraya aşınca rahatlayacak. Tahtanın önü, yönü, yukarı kırılacak, açılacak. Sonrası kolay. Merak etmeyin. Sonra daha da pozitife geçecek. Yani şirket yine güzel ama tam pozitife geçerek önündeki bariyeri kaldırmış, tamamen rahatlamış bir şirket olarak karşımıza çıkacak bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.